Pırlantalar eş dost gibi dağılır, bak boynumdaki zincir hep aynı. Yanımda olan herkes belliydi, kenara koydum ihtişamı. Hiçbiri bozmadı bozamaz maddi kazançlara olan iştahımı. Seviyem farklı, kalmadı şüphe beynimde bir ağrı. Kanlı masallara inandım aldım, randıman artıyor konuşma tatlım. Mesafe vardı, tonladı yer gezip yakaladım anı. Çekti flaşlar yüzümüzü kanlı, suladım beatleri sanki bir farmer gibi uh. İşlerim artık deri kar, dönmüyor şansım keri var. Çıkmıyor yuvasını bekleyen biri var. Çok seçenek one two medikal. Hissetmek tarzım değil ama hisler yanıltmıyor gibi meydan. Bu aşama yine kurduk kontakları, cepler dolu sonumuz fade out.
Vur bak, silah klik lak, bir ram patlar, yüz flaşlar, pa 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 pa. Vur bak, silah klik lak, bir ram patlar, yüz flaşlar, pa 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 pa. Pırlanta pırlanta ay taş gibi kalp göz alıyor içindeki elmaslar. Getto sokakları reklamlar ama korkutmaz bizi fake paslar. Kirli ellerimle tutundum hayat varoşta yey. Fakirlik bastı sokakta yey. Harezmi cebimde kanka. Bu yüzden değiştim anla. Dost dost dostlar dumanlar kanlar. Şimdi her tarafta para. Kurtulduğum ucuz orospulardan. Çevirdi bir anda beni yoldan. Çoktan döndüm lan namludan. Sıkmam tek mermi ama istemiyorum anlaşmak gay. Camlar patlar sade tavırlar. Elmas karlar genk katlar. Katlar ya buzdan kanlar. Ha. Vur bak, silah klik lak, bir ram patlar, yüz flaşlar, pa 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 pa. Vur bak, silah klik lak, bir ram patlar, yüz flaşlar, pa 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 pa.